Kıymetli dostlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz YouTube kanalıma. Melike Feyza hocamla bugün beraberiz. Melike hocamız bizim terapistimizin enstitü, psikoterapi enstitüsünün terapistleri arasında. Kendisi burada danışan ağırlıyor ve birçok çalışması var. Bugün Melike hocama sormak istediğim bir soru var sizin huzurunuzda. Hocam, insan neyden korkar, neyden tırsar?
Evet. Ee, insan neyden korkar? Aslında neden böyle bir şey aklıma geldi? Sen e, böyle bir şey bana e, yapalım dediğinde şunu fark ettim bir an. Aslında korktum. Şimdi niye korktum acaba diye düşündüm kendi kendime. Ee, şimdi korku duygusu dediğimiz zaman galiba böyle bizi tehlikelerden korumak için gerekli bir şey gibi. Evet. Bir tehlike olduğu zaman korkmamız gerekiyor doğal olarak ki varlığımı sürdürebileyim, kendimi koruyabileyim, kendimi koruyucu bir pozisyon alabileyim. Aksi takdirde muhtemelen hayatımı sürdüremem. Ama şimdi kendimi düşündüm. Sen de böyle bir konuşma yapabilir miyiz dediğinde içimde beliren duygulardan bir tanesi, yani ilki belki de korku duygusu oldu. Ve eyvah dedim, korku yapabilecek miyiz? Yani ama ortada bir tehlike var mı?
Yok, ben tehlike değilim aslında.
Yok. Yani herhangi bir tehlike yok. Pekala, o zaman galiba sadece e, böyle tehlikeli şeyler değil de zihnimizde belki de bazen e, kendimizi ortaya koymak, e, kendimizi savunmak değil galiba sadece e, korkuyla ilişkili olan kısım. Kendimi var etmek, kendimi ortaya koymak, e, kendi sesimi duyurmak da galiba bazı bireyler için insan olunca korkutucu bir şey haline gelebiliyor e, gibi. Bazen e, sanırım e, bir şekilde hayatta var olmak ve ortaya koymakla ilgili de bir e, korku duygusu hissediyoruz. Aslında bir tehlike olmamasına rağmen.
Hocam o zaman şöyle bir şey sorayım. Ben biraz bilmem ama böyle kafama bir takım şeyler geliyor.
Hı.
Mesela bebek neyden korkar, çocuk neyden korkar, ergen neyden korkar, yetişkin neyden korkar?
Hı.
Mesela siz bugün burada danışan ağırlıyorsunuz. Size gelen danışanlar, size gelen hastalar neyden korkuyorlar?
Evet. Ee, şu an galiba danışanlarımı tarttığımda ilk aklıma gelen az önce söylediğim gibi e, bir şekilde var olmaktan, varlıklarını ortaya koymaktan, hatta çoğu zaman da e, görünür hale gelmekten galiba korkuyoruz zaman zaman. Yani şimdi bebek neyden korkar dediğimiz zaman bebeğin korku hissetmediği ya da kendini güvende hissettiği an muhtemelen işte ihtiyaçları karşılandığında, yani e, ihtiyaçları giderildiğinde belli bir güven duygusu temin eder. Ama böyle bir şey deneyimleyemediğimiz zaman galiba biz dünyayı her zaman başımıza nahoş şeyler gelebilecek tehlikeli ve güvensiz bir alan gibi deneyimliyoruz galiba. E, ve bunun çekirdeği bizim içimize atılıyor. Yetişkinlikte de galiba herhangi bir şekilde bir E, tehlike gelebileceğini hissettiğimizde bu tehlike reel bir tehlike olmuyor galiba. İşte değerlendirilmek, yargılanmak, beğenilmemek, o beğenilmeme işaretlerini almak, eleştirilmek, e, kusurlarımızın görünmesi, yani biz olarak mevcut halimizle görünmekten galiba korkuyoruz. Eğer ki çocuklukta mevcut halimizle olduğumuz gibi kabullenilip sevilmedik ve görülmediysek. E, galiba bu bunu biraz tetikliyor, bizi biraz e, kendi içerisindeki o kabuğumuza hisset, yani güvende hissettiğimiz o kabuğa biraz e, mahkum ediyor galiba.
Çekiyor.
Çünkü görünür olmanın bir takım riskleri var Emre. Yani
Ne gibi hocam?
e, görünür olmanın riskleri, az önce söylediğim gibi mesela insanoğlu e, işte bir takım yetersizlikleri olan, kusurları olan, eksik yanları olan, zaafları olan, zayıflıkları olan bir varlık, öyle değil mi?
Hı hı, kesinlikle.
Yani böyle bir böyle bir insanüstü bir niteliğimiz olmuyor maalesef. Mükemmel e, ya da her zaman hatasız ve kusursuz bir şeyimiz yok. Bazı kısımlarımız daha iyi, bazı kısımlarımız zayıf. Görünür olmak galiba mevcut halimizle, bu eksik ve kusurlarımızla ortaya çıkmak demek. Galiba bunların e, e, çok fazla e, biz tolere edemediğimiz için de, küçüklükte de tolere edilemediği için yetişkinlikte de mümkün mertebe en aza indirgemeye çalışıyoruz gibi.
Peki hocam, bir şekilde insan anladığım kadarıyla bir şekilde korkuyor ve çekiniyor. Görünmekten çekiniyor, var olmaktan çekiniyor, kendini ifade olma, ortaya koymaktan çekiyor. Peki insan korkusuz bir şekilde yaşayabilir mi? Bazıları da sanki bilmiyorum ama benim gördüğüm hiç korkmuyorlar. Bu sağlıklı bir şey mi? Hiç korkmadan hareket etmek, korkusuzca yaşamak.
Bu çok sağlıklı bir şey gibi durmuyor elbette. Yani e, şimdi az önce söylediğim gibi korku aslında bizi tehlikelerden koruyan gerekli bir duygu. Evet, korkmamız gerekiyor. Mevcut bir tehlike olduğu zaman e, bu, bu, bundan kendimizi koruyabilmemiz için, bu tehlikeden kaçınabilmemiz için korku duygusu bizim için çok ciddi gerekli olan bir duygu. Ama az önce söylediğim şey, e, realde aslında bir tehlike olmadığı halde e, eleştirilmek, beğenilmemek, işte e, aşağılanmak, küçümsenmek, kusurlarımızla ortaya çıktığımız zaman başımıza bunların geleceğine dair bir şey var. Yani bu anlamda galiba kendi kusurlarımızı, eksiklerimizi kabul etmeyen, bunları görmekten, bunlarla yüzleşmekten aslında korkuyoruz sanırım. Yani.